Düdüğü bekleniyor. Beşiktaş'ın vuruşuyla başlayacak bu önemli karşılaşma. Tek dileğimiz, tek arzumuz Beşiktaş'ın bu maçtan puanla, hatta galibiyetle ayrılması. İlk düdük geliyor, mücadele başlıyor. Haydi Beşiktaş. Yine Beşiktaş geliyor sol taraftan. Son derece etkili geliyoruz bu dakikalarda. Ceza sahası için orta. Ama Amokachi'den önce Robo. Mehmet orta şansı, orta ceza sahası içine karışıyor yine. Yine kafayı Ngoti vuruyor. Bir kez daha atak tazeliyoruz. Bu kez sağ taraftan Erkan gidiyor. Erkan orta. Amokachi gidiyor. Gol! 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 Mehmet! Oktay gol atan oyuncumuz Oktay. 5. dakika. Gol geliyor demiştik. Gol geldi. Paris Saint Germain karşısında 1-0 öne geçiyor. İşte Erkan'ın nefis ortası. Oktay vuruyor. Rebo'yu mağlup ediyor. Topu filelere gönderiyor. 1-0 öne geçiyor Beşiktaş. Herkes ayakta İnönü Stadında. Yine Mehmet. Amokachi sol tarafa doğru geldi. Mehmet. Mehmet şut pozisyonu aradı. Bir plase. Nefis bir vuruş ama olmuyor. Nefis vurdu Mehmet. Nefis. Hani Maribor'a attığı bir gol vardı ya, hatırlıyorsunuz. Onun gibi düşündü. Bakın nefis bir plase. Kalecinin öne çıktığını görmüştü. Az farkla, adeta santimlerle ölçülecek farkla dışarı çıkıyor. Haydi devam çocuklar. 1-0 öndeyiz. 35. dakikayı da 5. dakikada Oktay'ın attığı golle 1-0 önde geçiyoruz. Kontrollü geliyoruz. Tayfur, Mehmet. Amokachi bıraktı, Erkan bindirme yapıyor. Yetişebilecek mi Erkan? Yetişiyor. Gava'yla mücadelesi, ortasını da yapıyor. Rebo son anda dokunuyor. Atak devam ediyor. Serdar pas verecek arkadaşına ve gol geliyor. Gol! Gol geliyor! Gol geliyor! Gol! Oktay! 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 Bakın ne kadar güzel bir gol. Serdar ortasını yaptı, sanki adam aradı. Orada nefis vuruyor Oktay. Rebo'yu bir kez daha mağlup ediyor. Nefis bir gol sevgili seyirciler. Destan yazıyor Beşiktaş. Amokachi bir anda karşı karşıya. Amokachi üçüncü gol şansı. Amokachi vuruyor. Top kornere çıkıyor. İkinci yarıya da iyi başladı Beşiktaş. Serdar gitti. Köşe vuruşunu kullanmak için Serdar, onun ortası karışıyor. Bir an için top filelere gidiyordu ki Rebo zamanında müdahale etti. Bir köşe vuruşu daha. Erkan gidiyor, Amokachi vuruyor. Son anda Rebo. Son anda Rebo. İşte Amokachi.
Bakın yerden, zeminin de kayganlığından çok güzel vurdu ama Rövo iyi uzandı. Mehmet'le oynamayı tercih etti. Mehmet. Mehmet şöyle bir sağ gösterdi. Roş'un yanından geçti. Ortasını da yaptı. Bir köşe vuruşu daha kazanıyor Beşiktaş. Beşiktaş barajı kuruldu. Sert bir vuruş ve az farklı avuta çıkıyor. Bir tehlikeyi daha uzaklaştırıyoruz işte Ngoti. Fournier söküyor topu. Algerino gidiyor. Fournier. Onun ortası. Bir anlık hata. Simone karşı karşıya ve Simone. Beşiktaş defansı ilk defa bir hata yaptı 90 dakika boyunca. Onu da Simone değerlendirdi. Bir başka açıdan geliyor gol ekranlarınıza. 2-1 üstünlüğü devam ediyor ama Beşiktaş'ın. Oktay dönebilecek mi? Oktay dönüyor. Pas verecek arkadaşını aradı. Kapattılar çünkü. Sert bir vuruş. Kaleciden dönüyor. Sonrasında defans tehlikeyi uzaklaştırıyor. Bir pozisyon daha böyle kaçıyor. İyi kullanamıyoruz kazandığımız topları bu dakikalarda. Yine Simone karşı karşıya. Yüreğimiz ağzımıza geliyor ama bu kez Simone düşündüğünü yapamadı. İyi ki de yapamadı. Bakın. Bravo Fevzi. Amokachi kovalıyor. Ngoti Amokachi. Amokachi. Amokachi karşı karşıya. Amokachi destekte geliyor. Amokachi. Vur Amokachi olmuyor. Gol! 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 Golün adı Ertuğrul! Ertuğrul! Dakika 84. Beşiktaş Paris Saint-Germain karşısında 3-1 öne geçiyor. İşte Amokachi, dönen top Ertuğrul nefis vuruyor, nefis. 3-1 önde Beşiktaş. 5 Oktay, 42 Oktay, 84 Ertuğrul. Beşiktaş Paris Saint-Germain karşısında 3-1 öne geçiyor. İşte Ertuğrul'un gol sevinci. Artık son anlar. 3 dakika geride kaldı normal süreden. Günter Belki düdüğünü çalıyor. Beşiktaş Paris Saint-Germain'i 3-1 mağlup ediyor.